Türk futbolu ve Fenerbahçe'nin efsane ismi Cemil Turan, sadece attığı goller ve kazandığı şampiyonluklarla değil, aynı zamanda karakteri ve futbola olan bağlılığıyla da hafızalarda yer eden bir isim. Futbola Sarıyer'de başlayan Cemil Turan, Türk futbolunda kendisine Lefter Küçükandonyadis ve Metin Oktay'ı örnek aldı. Hızlı deparları, topa hakimiyeti ve golcülük yeteneğiyle kısa sürede dikkatleri üzerine çeken genç oyuncunun İstanbulspor'a transferi olaylı oldu.
Şimdi ben küçüklüğümden beri yani gerçekten bunu söylüyorum. Bir Fenerbahçeli yani hani bir laf vardı ya, Fenerbahçe doğdum desem yerimde tamam mı? Çünkü ben Lefter abinin, rahmetli Lefter abinin hayranı olan bir kişiydim tamam mı? İki de tabii ki daha sonra yani gençlik çağlarında da öyle Metin Oktay'a hayran olduğum bir kişiydi Metin Oktay. O da rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Tabii işte ben yani futbola nasıl karar verdim? Ben bizim abilerimiz Rumeli Kavağı'nda top oynarken ben onların toplara arkaya kaçardım böyle. Ben kovalayıp onu alıp topu gelirdim onlara verirdim. Böyle bir mahalle arası yani futbol bunlar. Tamam mı? Büyük abiler beni alırdı aralarında. Hem beni severlerdi çok, tamam mı? Bir de ben bunlara ayak uydururum. Cüdi abi vardır Sarıyer'de, ben Kavaklı'dır, Rumeli Kavaklı'dır Cüdi abi. Sarıyer'de oynuyordu. Daha sonra tabii Sarıyer'den de sonra Göztepe, İzmir'deki Göztepe takımına transfer oldu. Cüdi abi Sarıyer'de oynarken gel dedi, senin dedi genç takım, Sarıyer'in genç takım seçmene getirelim dedi. Beni o getirdi. İşte ön ayak oldu.
O günden itibaren futbol hayatım orada başlamış oldu. Sarıyer'de genç takıma seçildikten sonra o yıllarda ben yani şansım hep böyle hep öndeydi. Hep ön taraf, iyi basıyordu böyle yani şansım böyle. Selahattin abi vardı, Sarıyer'in başkanı. O bizim bir maça geldi. Biz Ali Beyköy sahasında, Ali Beyköy'ünü biz de bugün 6-1 yendik. Ben 5 gol attım, tamam mı? Bu çocuk kim dedi bu çocuk dedi, tamam mı? Dediler ki işte böyle Kavaklı işte, Sütçü Rüşan'ın oğlu, tamam mı? Yani ondan sonra beni A takıma çağırdılar. İşte A takımda antrenmanlara çıkmaya başladım. Ben genç takımda oynuyordum. A takımda antrenmanlara çıkıyordum derken böyle Sarıyer'de futbola başlamış oldum.
Metin Oktay'ın Galatasaray'a transfer etmek istemesine rağmen Cemil Turan sarı kırmızılı camiayı tercih etmedi.
İsmim böyle tabii anılmaya başlayınca Sarıyer'de ben o işte sezon bitmişti. Arkadaşımla beraber Kürdöz plajına gittik böyle işte yüzmeye. Orada ve güneşlenirken böyle Akın diye arkadaşım Sarıyer'de oynuyordu. Sonra Galatasaray transfer olmuştu. Akın bana ya Cemil dedi kalk bak dedi, Metin abi geldi dedi, tamam mı? Hangi Metin dedim ben. Tamam mı? Metin Oktay deyince ben böyle bir baktım Metin Oktay, biz o arada zaten çocuğuz yani. Hani tamam mı? Hayretler içinde katık oldu. Metin Oktay yok. Vallahi dilim tutuldu, dizlerim bağı çözüldü be, tamam mı? Vallahi bana da hadi kalk gidiyoruz dedi. Tamam mı? Öyle gittim. Yani nereye gittim de bilmiyorum, tamam mı? Sağa gittik. Mecidiyeköy evine kadar gittik. Evde oturup 2 gün beni misafir etti evinde. Ondan sonra 2 gün sonra da arkadaşım da, benim olduğu arkadaşım Turgut da, o da rahmetli oldu. Turgut'la beraber Çeşme, Metin abi Çeşme'ye gittik. Çeşme'de 20 güne yakın kaldık. Ama ben tabii ki Selahattin abi, Sarıyer'in başkanı benim manevi babam gibiydi yani. Yani çok sevdiğim bir insandı. O da beni çok oğlu gibi seviyordu. Ben Metin abi dedim ki Selahattin abi bana evet demeden, yani evet diyecek öyle imza atarım. Ben dedim başta imza atmam. O benim manevi babam. Ona ben söz verdim dedi abi. Tamam dedi, söz, ben dedi şey yapacağım dedi yani. Selahattin Bey'le görüşeceğim dedi. Baktım ki böyle transfer ayının hani zamanı geldi yani son günler geliyordu. Ondan sonra baktım ki bir gün kala Turgay Ece de, Turgay Ece abimiz de Galatasaraylı. O zaman şeydi, menajerdi o Galatasaray'da. O İstanbul'dan geliyordu uçakla. Ben o mesela onu karşılamaya gitti işte. Ben de orada arkadaşımla beraber bir taksiye atlayıp resmen kaçtım yani.
Çünkü kıramayacaktım. Çok mükemmel bir insan Metin abi. O eşi mükemmel insanlardı. Kıramayacağım için oradan kaçmak mecburunda kaldım. Çünkü bir tarafta Selahattin abi vardı, bir tarafta Metin abi eşi vardı. Sonra geldim Metin Osman Bey'deki onların bir lokali vardı. Yani iş adamları lokali. Oraya geldim. Dedim ki Selahattin abi ben geldim dedim tabii. Selahattin abi yüzüme dahi bakmadı. Sesini çıkarmadı. 10 dakika geçti, geçmedi. Geçmedi. İstanbulsporlu Turan abi geldi. Kaleci Yılmaz abi geldi. Yıldırım abi üçü geldi. Aynen tabir bu böyle tabi. Cemil sizindir. Alın. İstanbulspor malıdır. Dedi ve öyle İstanbulsporlu oldum. Vallahi İstanbulspor camiası öyle bir camia ki, yani tamam mı? Ben imza attım. İstanbulspor'a imza attım. Turan abiye dedim ki, Turan abi dedim bak, Beylerbeyi'nde bir futbolcu var dedim. Küçük Ahmet. Lakabı Boncuk Ahmet'tir. Tamam mı? Beylerbeyi. Ya dedi, gidin dedim oyuncuyu alın dedim, tamam mı? Tamam mı? 2 saat sonra Boncuk Ahmet'i yani transfer ettiler. Öyle bir aile yapısı var ki İstanbulspor'un, ya tamam mı? Gerek futbolcu yapısı, gerek yönetim yapısı, gerek böyle çok az tabii kitleye sahip tabii İstanbulspor camiası. Yani taraftarı az olan bir camia ama her takım da İstanbulspor'u sever yani. Hani bugün Fenerbahçe'yi sever, Galatasaray sever, Beşiktaş, herkes sever İstanbulspor camiasını. Yani ben orada 4 sene top oynadım. İnanılmaz bir hani günler, yıllar yaşadım. Dostluklar yaşadık. Sevgi, saygıyı orada gördüm. Vay, tamam. Her şeyi orada yaşadım diyebilirim.
1972 yılında ise Cemil Turan, çocukluk aşkı olan Fenerbahçe formasını giymeye başladı. Sarı lacivertli kulübe transferiyle Turan hayalini gerçekleştirdi ve Türk futbolunun sembollerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerledi.
Tabii herkesin bir zamanı oluyor, geliyor. Emincan Kurtaran rahmetli Emin abi Fenerbahçe'den beni almaya kalkınca, Fenerbahçe'ye kalkınca tabii ki benim tabii ki her şeyim Fenerbahçe'ye gelmekti zaten. Zor bir süreçti. Niye? Çünkü İstanbulspor'u vermek istemiyordu. Orada da bir Selahattin abimiz vardı, Allah rahmet eylesin. İstanbulspor'da ikinci başkandı. Evladı gibi, o da bir evladı gibi seviyordu. Yalvardı bana adam yani, gitme, gitme tamam. Malım mülküm senin olsun. Ya ben Selahattin abiye dedim ki abi ya, benim idealim var yani Fenerbahçe'ye gitmek. Yani ne olur dedim tamam. 72'nin Kasım ayında kiralık olarak oldum. Sonra 73'te de resmen Fenerbahçeli oldum.
Fenerbahçe kariyeri Cemil Turan için zirveye giden yolun başlangıcıydı. Sarı lacivertli formayla 3 lig şampiyonluğu, 2 Türkiye Kupası ve sayısız diğer kupayı kazanan Turan, bu süreçte bireysel başarılarıyla da adından söz ettirdi.
Futbol yapıma göre yani benim gol krallığında aslında öyle bir iddia sahibi değildim, tamam mı? Çünkü daha çok ben attırmayı seven bir, yani bir futbol şeyim, yani daha çok yatkınım. Ama işte Osman Arpacıoğlu vardı. Bana göre Türkiye'de sayılı golcülerden birisidir. Yani 5 sayarsam ben Osman Arpacıoğlu'nu sayarım yani şey olarak, yani gol santrafor olarak. O Ender Konca var. Ondan sonra şimdi biz öyle bir takım olduk ki tamam hani bir araya geldik. Mustafa geldi Altya'dan bize. 4 tane forvet var. Üçü oynayacak, biri kalacak. Antrenörümüz de Didi. Tamam mı? Hangimize oynayacağını şaşırdı ya, hoca da, tamam mı? Herkese her hafta bir bir kesti böyle. 4. hafta bana geldi bana. Beni de kesmek zorunda kaldı. Çünkü adam <laughs> öyle adaletli bir dedi. Ama 4. haftada biz ben oynamadığım maçta berabere kalınca da bu sefer geriye döndü. Bir daha o şeye girmedi. Kim haklıysa yani, kim formdaysa onu oynattı.
Cemil Turan tam 3 kez Süper Lig'de gol kralı olarak nedenli üretken bir forvet olduğunu da kanıtladı. Fenerbahçe'nin efsanevi Didi kadrosunda da önemli bir rol oynadı.
Ben 3 yıl Fenerbahçe şampiyonluk yaşadım. İki yılımı Didi'yle beraber yaşadık. Çok iyi bir takımımız vardı tabii ki yani. Kadromuz da çok iyiydi. Tabii 75'ten sonra kadro biraz zayıfladı. Yani zayıfladı. Çünkü çoğu oyuncu, yani Osman gitti, işte Muharrem gitti, ondan sonra Ziya abiler, Ercan abiler, hani Fuat abiler futbolu bıraktılar yani bunlar. Yılmaz abiler böyle. Yani biraz tabii takım zayıfladı. Ondan sonra Trabzon tabii şampiyon olmaya başladı. Bir o Trabzon'da bir biz oluyorduk. Yani şampiyonluk, yani futbolcunun iyi bir kaliteli futbolcun varsa şampiyonluk geliyor. Bir defa çok seri bir Allah yapısı bu tabii ki. Allah'ın vermiş olduğu bir yetenek bu. Çok çabuktur. Hem çabuktum bir de yani bir mesafe yani çok çabuk kat ediyordum. Futbol her zaman söylüyorum. Futbol kafan iyi çalışıyorsa yani. Kafan iyi çalışıyorsa Bir de Allah'ın vermiş olduğu yetenek vermişse o yeteneğe, her ikisini birleştirirsen böyle iyi bir oyuncu olursun.
Didi'yi antrenör ve kişilik olarak öven isimlerden olan Cemil Turan, kendi döneminde oyuncularda derbi maçları öncesi yaşanan stresin de Brezilyalı hocayla aşıldığını düşünenlerden.
Mükemmel bir insan. Bir defa mükemmel futbolcudu zaten. Mükemmel bir insandı. Herkes dedi çok kötü idman yaptırıyor, işte idman yaptırmıyor diyorlar ama bir gün böyle kızdılar böyle, bir idman yaptırdı böyle, herkes böyle patı patı dökülmeye başladı. Yani adam, şimdi bizde bazı hocalar vardı böyle, topla seni çalıştırmazlar. Topa hasret kal diye. Ya ben topla oynuyoruz ya biz. Ya bizim işimiz top ya. Top, sen benim toptan nasıl ayıklarsın ya? Didi ne aksine her şey top. Her şey top. Doğrusu bu. Vallahi bizi derbi maçları tabii ki bir futbolcu için hani zor. Yani hele Fener Galatasaray maçları, Fener Beşiktaş maçları tabii şey maçlar bunlar. Yani ille yenmen lazım be, tamam hani senden arkandaki seyirci, taraftar, işte ne bileyim üyelerimiz, tamam her Fenerbahçeli senin yenmeni bekliyor, tamam. Onun için böyle strese giriyorsun böyle. Yani yatıp da sabah kadar uyumadığımız günler bile olmuştur. Bu her futbolcuda olmuştur yani. Ama bu dizinin zamanında biz bunu yendik yani. Adam bize bayramımız kutlu olsun diyor. Yani ne güzel şey diyor ama <laughs> sahaya çıkacağız. Ama hep de yani dizinin zamanında bir tane maçta vermedik.
Kariyeri boyunca sahalarda sakin kalmayı başaran Cemil Turan, Fenerbahçe Samsunspor maçında yediği tekme sonrası çok sinirlendiği anları bütün samimiyetiyle anlatıyordu.
Aslında bir Karadenizli olarak sinirli bir insanımdır. Ama oynarken de hakem beni atarsa oynayamayacağım diye hep aklımın ucuna onu çıkarmazdım böyle. Kendimi zor tutardım böyle ama işte frenliyordum kendimi. Çünkü ben yani hep oynamak, yani sahada olayım. O hırs beni o engelledi. Şimdi o bir Samsun maçıydı o. Fenerbahçe Samsun maçı. Şendoğan diye bir futbolcu vardı Samsun'da. Şimdi benim arkamda olduğunu zaman onu hissediyorum tabii. Geliyor yani, tamam, koşarak geliyor yani tamam böyle. Ben dedim ki şimdi böyle yani aldatma yapayım dedim. Şöyle alayım bu tarafa alayım dedim. Ama ayağımın tersini alacağım böyle. Onu aldatacağım.
Ya o bana var ya, ne bana geliyor ne direkt benim belime tekmeyi attı. Böyle çift ayak böyle. Öyle bir canından yandı ki gözünden yaşlar geldi yani canının yanmasına tamam. Ben de böyle kalktığım yerden böyle boğazdan sarıldım. Hakem dedi ki Cemil ne yapıyorsun dedi. Hocam dedim ya görmüyor musun dedim ya Allah aşkına dedim ya. Gözünden yaş geldi dedim ya. Hakimin ettiği şeye bak, söze bak. Cemil ne yapıyorsun? Hani ben hayatımda ilk defa onu yapıyorum. Ama böyle bir tekme atılmaz. Böyle bir yani gözümden yaş gelecek kadar benim canımı yakacak ya. Aslında onu direkt atması lazımdı. Ama benim onu da atmadı, beni de atmadı. Yoksa sarı kart değil, direkt kırmızı karttı. Benim gider, onunki gider.
Cemil Turan 1980 yılında Fenerbahçe forması altında futbol hayatına nokta koydu. Futbolu bırakmasına neden olan olayı da şöyle anlatıyordu.
Birisi var dedi ki Fenerbahçe camiasından işte. Yani ama camiamızın içindeki bir insan. Ya artık yaşlandınız artık ya, futbolu bırakın ya tamam mı? Tamam mı? O beni bir defa öyle mi dedim, içimden dedim tamam mı? Tamam dedim, içimden dedim ki ben bırakacağım. 80 yılıdı. Ben bir de yani 79'da ameliyat oldum. Hem iç hem dış ameliyatı geçirdim. Tabii insan bu ameliyatı geçirdiği zaman bir şey oluyor yani, bir duraklama devri oluyor tamam yani. Bir yaşında biraz yukarı yukarı çıkınca. Sonra hadi ismini vereyim ya. Rahmetli Semi Baba. Ondan sonra Semi Baba'ya dedim ki bırakıyorum futbolu dedim. 5 ay sonra dedim mezardan babam çıksa dedim gene beni kimse çeviremez dedim. 80 yılında işte Rauf maça geldi. Maçları izlemeye bizim. İşte demiş ki yani bu çocuk biri sormuş böyle. Demişler ki o bırakıyor futbolu. Sakın bıraktırmayın demişler ama. Çok uğraştılar ama bir de bende Karadeniz şeyde var ya <laughs> damarı, tamam mı, yok dedim. Ben dedim bırakıyorum.
1980 yılında ise hiçbir futbolcu için görülmemiş bir jübileyle Cemil Turan yeşil sahalara veda etti. Birçok sanatçı Turan'ın jübilesine akın etti. Cemil Turan için jübilesi hayatında hep ayrı bir yere sahip oldu.
Ben karar verdikten sonra biliyorsunuz ki bir sokağa çıkma yasağı vardı o yıllarda. Belli bir şeyden sonra birinci Ordu kumandanı gittim, işte ricada bulundum. Hatta ben şöyle bir şey, çalışma da yapmıştım ben. Trabzonspor'la oynayacaktım. Trabzonspor da İstanbul'a gelmişti. Yani maç oynayacağız diye. Sonra ama bu şey birinci Ordu Kumandanlığı şey yaptı. İptal etti yani maçta oynanmayacak diye. Sonra Trabzonspor geri şeye döndü. Yani şehire döndü yani. Şehrine döndü. Oyuncular gitti. Ben paşaya çıktım, dedim ki paşama, ya paşam dedim ya böyle anlattım şey ya paşam biz hani futbol hayatımızın son şeyi bu, tamam mı? Sonra bana Allah razı olsun böyle şey yaptı. Peki dedi. Ama dedi gündüz maçı oynasın dedi. Saat 4'te dedi başlasın dedi işte. Yani hiç olmazsa dedi gündüz gözünden şey yapalım dedi. Ben işte o işte sanatçı tabii ki İbrahim Tatlıses dedim de İbrahim Tatlıses de Yalova'daydı o. Yani tamam mı? Onu aramadım. Niye aramadım? Yok diye aramadım. Abi niye beni çağırmıyorsun, tamam mı şimdi İbrahim Tatlıses? Biz onların hep dostluğumuz var tabii onlarla beraber. Ondan sonra vallahi İbrahim dedim ben sen dedim şeydesin diye. Yani tatildesin diye yani. Onun için dedim, ben seni çağırmak istemedim, tamam mı? Yok dedi, ben dedi geliyorum dedi. İyi geldim başım üstüne gelemem. Ondan sonra hatta Bülent Hanım, Bülent Ersoy şey yapacak, onu davet ettim. Fakat o gelmeye çekindi yani. Yani korktu yani Bülent Hanım ama sonra maça geldi ama. Maça geldi. Zaten değerleri Kemal olsun yani ne bileyim işte. Bütün sanatçılar olsun yani. Sezen Aksu'lar olsun işte. Evet, şu anda İsmail, Adnan abi olsun rahmetli Adnan Şenses. Bunlar zaten hepsi iyi dostlarım yani. Ondan sonra. Hepsi yani yürekten geldiler. Mahmut Tuncer zaten ilk defa geldi yani. O zaman çok gençti Mahmut Tuncer. Yani çok da güzel bir jübile oldu. Hepsine teşekkür ederim. Yani Allah razı olsun hepsinden.